Bugün sizlerle birlikte, merhaba minilerim, bugün sizlerle birlikte İbis paınt X'te böyle bir sürü Toca Life karakteri değiştireceğiz ki ben bir sürü değiştirdim. Şu kötü No Yes kıyafeti vardı üstünde. Nasıl güzelleştirmişim görüyor musunuz? Biraz çirkin olmuş ama değer. Rita. Bu Rita arkadaşlar. İnanmazsanız inanmayın ama Rita. Bu ben. Bunu üst yapmaya çalışmıştım. Burada da üstüm var. Üst yapmıştım. Neyse biz şimdi Rita'yı yine değişik yapak. Ya da başka bir karakteri mi değişik yapsak? Ben kendime kıyafet ekleyeceğim arkadaşlar. Birlikte yapak mı isterseniz? Zaten birlikte yapacağız. Arkadaşlar yorumlara karakterinizin fotoğrafını atın, ben de yaparım size. Böyle. Üf, güzel bir karakterim olursa. Aman boşver. Tüm arkadaşlarını alak şöyle. İptal. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şunun saçı tövbe station'lık bir şey olacak. Boya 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 boya. Arkadaşlar şimdi bu uygulamayı isterseniz yükleyebilirsiniz. Adı İbis paınt X. Çok güzel bir uygulama. Tüm karakterleri böyle yapıyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti bu uygulama. Anam dur. Kullanımını videolardan izleyin. Buradan da şimdi öğrenebilirsiniz. De senin gözün çok çirkin Rita'lı. Vallahi çok çirkin. Aman galerime geri dön ya. Ben sadece Rita'yı değiştireceğim arkadaşlar. Çok çirkin oldu çünkü. Arkadaşlar bu arada şöyle iki tane karakterim var. Bu iki karakteri Google'dan buldum. Eğer şu anda bunu Google'a koyanlar varsa çok teşekkürler. Çok işime yarıyorlar. Ne işime yarayacaklar inanın ben de <laughs> bilmiyorum. <laughs> Kaşların çok çirkin Rita'cığım. Ben Rita'yı çok seviyorum. Aslında hayranıyım ama böyle çirkin demek istemezdim açıkçası. Bir tane bant kalsın. Bir türlü bant kalsın mı kalmasın mı diye. Arkadaşlar bu arada benim şivem değişmiş olabilir. Evet, çünkü Elbistan'dayım. Tam Elbistanlı şivem olmuş <laughs> olabilir şu anda. Az yapalım.
Tabii yüzü gülsün Rita'nın ya. De Rita'lar göstereceğim birazdan size. Nasıl değiştirmişim. Bir görün görün. Çok güzel olmadı. <laughs> Bir tane şöyle yapak. Bir tane de şöyle yapak. Ha, tamam oldu. Yüzü tamam. Şimdi bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Sana ben bir kıyafet getireyim Rita'cığım, bekle. Alo. Alo. Şu anda İbis Paint hayranları varsa yorumlara bunun hilelerini yazsın. Çünkü ben çok bilmiyorum. Bazen çıkıyor mukuyor. Şu anda onun Ibis Paint'in proları varsa gelsin. Bekliyorum yorumlar. Şimdi sana Rita'cığım nasıl bir sürü kıyafet var bu arada burada arkadaşlar. Hepsi çok hoşuma gidiyor benim. Tek hoşuma gitmeyen şunlar. Şöyle. Ama şunu seviyorum. Şu güzel. Rita'cığıma ne getirsem ya? Güzel kıyafetleri de yok ki çok. Rita'ya bunu getiriyorum. Tamam. İptal. Sihirli çıkarsa. Ha. Biraz gıcık gibi konuşuyorum geldi bana ama neyse. Silgi diyorum. Böyle siliyorum. Silince buralara gelmiyor arkadaşlar. Şuraya sihirli değnek koyalım. Tamam. Silelim. Oldu gibi. Tamam oldu. Fırça. Aha, buraya da sihirli değnek koymak. Arkadaşlar bir yere sihirli değnek koyunca hep her yere sihirli değnek yapmak zorunda kalıyorsunuz. Neden? Bunu bana bir söyleyin. Neden yani? Anam. Dışarı çıktılar. Şimdi saç yapacağız. Ços. Ços. Bay Döner. Ya. Küstüm. Her yeri bununla yapıyorum niyeyse. Mal gibi. <laughs> Özür dilerim. Saçı biraz kısa olsun ya. Çok uzun olmasın. Çok uzun oldu bu. Çok Bay Döner.
Yine sihirli değnek diyoruz. Bu sefer saç yapıyorum. Niye? Bilin bakalım. Birazdan göreceksiniz. Bilmenize gerek yok. Bay döner. Evet. Ben buraları boyayıp geliyorum arkadaşlar. Minilerim. İşte böyle bir şey dönüştürdüm. Rita'yı bence olmuş yani. Diş hatları falan mükemmel olmuş ya. Ya çok güzel olmuş ya. Bana ne ya? Şimdi hangi karakteri yapsak? Öf. Şimdi arkadaşlar ben Google'da bu fotoğrafı bulmuştum demiştim ben ki size. Bunu yapalım. Güzel yani, güzel de böyle biraz daha şey değiştirelim. Yani hadi kalsın orada. Teni biraz koyuymuş arkadaşlar ama neyse. Şimdi lafta sokmak istemiyorum. Bunu çizen buradadır diye belki. O yüzden çok laf sokmayacağım. Senin ağzın güzeldi la. Burnun çok büyük. Şöyle burnunu biraz küçülteceğim. Okey. Kızım baba. Tamam. Oyun anlamak istemiyor galiba. Oldu. Olmadı. Lan senin yüzün kalsın la. <laughs> Ben senin yüzünü çok değiştirmeyeyim. Kulağın gitsin. Çok kötü gözüküyor. Ya karakteri yapan güzel de bazı yerler biraz hoşuma gitmedi benim yani. Ne yapsam başka? Bir tane kolye kalsın. İki kolye kötü. Oh my. Tamam, güzel. Bileklik yapalım. Altın renginde.
Şöyle. Saat vardı diye biliyorum ben. Yokmuş. Saat yapayım sana. Kıyafetini değiştireceğim ya. Hiç hoşuma gitmedi kıyafet. Bu karakteri yapıp bitiriyorum. Sonra da yaptıklarımı <laughs> gösteriyorum. İptal. Sihirli değnek. Neyse. Biz bir silelim bakalım. Çok güzel olmuş ki. <laughs> Vay döner. Anlamıyorum galiba. Anlamak istemiyorsun ya da. Anlamazsan anlama. Her yeri yapak işte. Şimdi böyle yapacağım ama sonra da başaracağım. Şöyle. Şöyle bak. Ben yine buraları boyayıp geliyorum. Arkadaşlar elimden gelen tek şey buydu. Dünyanın en kötü fotoğrafı oldu ama neyse. Şimdi yaptıklarımı gösteriyorum. Şimdi yapmıştım. Bunu daha yeni sizinle yapmıştık ve çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti bu benim. Bunu da daha yeni yapmıştık. Bunu ben böyle no yes yazan kötü bir kıyafetli bir kızdı. Bunu da Rita böyle çok güzel olmuş bu Rita'ya. Sonra yine kendim böyle kıyafetimi böyle yaptım. Sonra bir de böyle yapmıştım. Çok güzel, hoşuma gitti bu. Bunu da ben sadece kolyesini silmişim. Deli olarak. Bir de bu kıyafeti koyacaktım ama şu kıyafeti koyacaktım. Vazgeçtim. Sonra böyle yapmıştım. Bunun saçı biraz değişik, neyse.
Sonra böyle bunun saçı çok değişikti. Böyle bir şey yapmıştım. Bu dünyanın en güzeli olmuş, yemin ederim ki. Evet arkadaşlar, kuzenim gelmişti. Devam edelim. Bunu böyle saçlarını böyle yapmıştım, pembeli. Burada kendime sadece şapka koydum. Niye bunu yaptım inan hiç bilmiyorum. Böyle bir fotoğraf var. Bunu da ben yapmıştım. Böyle güzel. Bir tane Rita. Bunu da ben yaptım. Bu en güzel kısa saçlı oldu. Sonra ben de burada çok hiçbir şey değiştirmedim aslında. Burada pembeli kız yaptım. Burada da yine ben. Burada böyle ilk Rita'yı değiştirdiğimdi galiba. Bilmiyorum ama güzel olmuşum Rita'yı. Burada Leon'la Rita'yı yaptım. Biliyorsunuz ki tek şeyler, en iyi arkadaşlar bunlar. Burada da böyle küpeli müpeli değişik bir Rita yaptım. Böyle değişik küpeli yaptım. Burada da bir tane çiçek yapmaya çalışmıştım ama olmadı. Burada kelebek konmuş çiçek yaptım. Öyle işte. Öyle yani öyle. Neyse, görüşürüz. Bu videomda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın minilerim.